Karaman'da çalınan otomobil 5 saat sonra nasıl bulundu? Ayrıntıları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitesinde. Karaman'da kimliği belirsiz kişi veya kişilerce çalınan otomobil, 5 saat sonra polis tarafından terk edilmiş halde bulundu. Hırsızlık olayı, gece geç saatlerde Hürriyet Mahallesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, fabrikada işçi olan Y.U., akşam saatlerinde otomobilini evinin önüne park ettikten sonra çalışmak üzere gece vardiyasına gitti. Sabah saatlerinde evine dönen Y.U., bir süre sonra park halindeki otomobilinin yerinde olmadığını fark ederek, polise ihbarda bulundu. Bunun üzerine hemen çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Bürosu ekipleri, plaka tanıma sistemi kameralarından aracın seyrettiği güzergahları izlemeye aldı. Ekipler, otomobilin en son Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunduğunu belirledi. Yapılan aramalar sonucunda otomobil Atatürk Caddesi üzerinde terk edilmiş halde bulundu. Olay yeri inceleme ekibi çalınan araçta parmak izi çalışması yaptı. Tamamlanan incelemelerin ardından araç sahibine teslim edildi. Polis, otomobilin çocuk yaştaki kişiler tarafından gezmek amacıyla çalınmış, yakıtı bittiği için de terk edilmiş olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. ibrala.com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala.com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Şimdi o görüntüleri sizlere aktarıyoruz.
Şimdi ben onları alsam bu arkadaşlar alsam. Servisin işte işini Cumhuriyet Mahallesi.